Evet, Fethin beş yüz yetmiş ikinci yıl dönümü. İstanbul'un fethi deyince sadece insanların aklına İstanbul geliyor ama asıl fetih Edirne'den başlıyor. Planlaması, askerlerin hazırlanması, halkın ruhu ve o dönemin bütün şartları burada bir araya gelerek Edirne'de dualarla İstanbul'a doğru yol alıyor Fetih ordusu. Burada Akşemseddin dua ediyor. İstanbul'u fethedecek Fetih ordusu ve başında Fatih Sultan Mehmet ve fetih gerçekleşiyor. Buradaki amacımız Edirne'nin fetih için ne kadar önemli olduğunu bir kere daha anlatmak, bir kere daha canlı tutmak. Bugün Şahi toplarının önünde sizleri cumartesi günü yirmi dördünde bu güzel şehrin sahip olduğu değerleri bir kere daha ön plana çıkarmak. Bütün vatandaşlarımızı jandarmamızın atlı birlikleri, mehteran birlikleriyle beraber hem fetih yürüyüşüne, hem fetih konserine, hem de akşam yapılacak Selimiye'nin üzerinde fethi canlandıracağımız mepik gösterisine davet etmek istiyorum.